Pamuk Prens! Senin annen arı mı?
Yo, Adana Pozantı nüfusuna kayıtlı. Niye ki?
Bal gibi çocuk yapmış.
Boyu 1.70'in altında olanlar lütfen onlar da kenara geçsin.
Hala buradasın.
Bana mı diyorsun?
Ya sana diyorum.
Ya sen kendine bak, senin boyu kaç?
1.30. Ne var 40 santimle kaçırmışsa? Bildiğin boy ırkçılığı bu ya.
Günaydın cancağızım.
Günaydın kapsül.
Lütfen eğilir misin? 20. kattaki balkonda biriyle konuşuyormuşum gibi hissediyorum, Allah cezanı vermesin.
Tamam, şimdi şöyle bir durum var o zaman. Anlaşmaya giriyoruz. İstersen seni oylamayalım, sen taklitlerini yap.
Yo niye? Oylayın oylayın. Hiç fark etmez, evet ya da hayır. Hayat yarışı zaten.
I love the way you activate your hips and put your ass out. Gotta put the rope in so bad I'm about to pass out. Wanna dig you, and I can't even lie about it, baby, just to leave.
Babanın büyük amcası vardı ya. Ölmüş.
Pardon.
Önemli değil.
Sizce gençlik nereye gidiyor?
Gençlik nereye gitsin? Binmiş bir alamete gidiyor kıyamete.
Sizce çare nedir?
Çare gelmez ağlamaktan.
Bu şarkıdan sonra hayatım biraz değişti. Sevdiğim kız bana abi deyince ben de ablasını ayarladım. Şu anda enişte diyor.
Sık sık yalan söyler misiniz?
Abo. Abo hayatım yalan benim.
Ben yoruldum hayat. Gelemezsin. Ay.
Diz çöktüm dünyada. Ne demiş ünlü düşünür Justin Bieber? Ne demiş Justin Bieber?
Ne?
Never say never. Yani asla asla demeyeceğim.
Hiçbir kere çok saçma. Ne demiş Müslüm Gürses? Yakarsa dünyayı garipler yakar.
Başkan ne oldu senin şu gönül işi?
Masadan da gelsen yok.
Sevgilimi çok seviyorum, ona çok güveniyorum ama sürekli kavga edesim geliyor. Durduk yere kavga falan ediyoruz. Kaosu çok seviyorum.
Ula oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Ya diyorsun ki yani ben istersem çeker yoluma giderim, arkama dönüp bakmam. Sen ne haldesin onu da düşünmem. Bu.
Yanımda yürümeye niyetin yoksa keyfini beklemem diyorum.
Abi ne oldu? Ne konuşuyorsunuz?
Seninle konuşmuyoruz.
Niye ki?
Çünkü benim senin durumuna düşmüş bir kardeşim yok. Olamaz. Yataktan düşmüşmüş.
Çok özür dilerim abi. Senin gibi profesyonel değilim. Çok fazla yatak gezmedim.
Siz çiğ verin yemekleri. Zaten hep çiğ çiğ verdiniz.
Ye iç olmazsa yemeğin çiğ. Senin yüreğin gibi çiğ değil.
Aşkım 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 aşkım. Başlayacağım aşkınıza. Terk edecek misin, ayrılacak mısın, arayacak mısın, aramayacak mısın? 18 yaşında ergen. Allah'ın cezaları.
Atma içine söyle, yapma bana gönderme. Haydi bir cesaretle, söylesene sıkıyorsa suratıma. Hadi yo la la le yo le yo.
Ya ben telefonu senin suratına mı kapattım az önce?
Evet.
Ya pardon, kusura bakma.
Sana çok mutlu bir haberim var.
Okul mu yandı?
Hadi oyna.
Herkes ikinci bir şans hak etmez mi?
Hı? Herkes ikinci bir şansın peşinde. Kimse ilkini düzeltmenin peşinde değil.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var. Bir de oraya bakın isterseniz.
Kalbim yaralı.
Korona ile ilgili konuşuyoruz. Neler söylemek istersin?
Allah onu helak etsin bak. Bizi evlere tıktı, kendisi ülke ülke geziyor.
Dedemin en büyük oğlu 60 yaşında, en küçük oğlu 5 yaşında. İnsan hiç amcasını parka götürür mü ya? Parka gidiyoruz, çocuğun da kafası karışıyor. Ulan diyor bu benim babam mı? Ben diyorum böyle amca mı olur?
Sen aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim.
Nasıl unutursun beni? Nasıl perişan olmazsın? Nasıl duruyorsun böyle? Bensiz yeni bir hayat kurmuşsun bile. Bir gün bile beklemeden, bir gün bile. Keşke seni sevmeseydim.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Senin hiç mi kalbin kırılmadı? Hiç mi canın yanmadı? Ya sen kalp ağrısı nedir bilmiyor musun be kadın?
Kalbi gerçekten ağrıyan kadın senin gibi olmaz. Böyle gürültülü patırtılı değil. Sessiz sedasızdır kalp ağrısı. Çeken bilir.
Bu kız çok yalnız ya. Bu niye öyle?
Ama yalnızlığımın bir sebebi var.
Neyse böyle.
3 senedir aynı kişiyi sevip <laughs> kavuşamamak.
Yanana yandı gönül ömrüm azaldı. Bir kapı açıldı bana biri kapandı.
Bir kadından şimdiye kadar aldığın en güzel iltifat.
Anladım ki.
İçim yanar, içim kanar da İsyan.
Bu taraf tamam. Bu tarafa da bir bakayım.
İzzet abi bu benim kolum mu abi?
Evet. Neden sordun?
Hissetmiyorum da.
Dayan oğlum, az kaldı.
Abi ben dayanıyorum da sen daha fazla dayanmasan mı?
Küçükken ne olmak istiyordunuz?
Pilot.
Şimdi ne oldunuz?
Tekel bayi. Millet uçuruyorum şu an.
Ayazımla beni tehdit etme Ankara. Hayallerimi yakarsam Ağustos'u yaşar.
Bu hayatta en çok bir aynaya baktığımda gördüğüme bir de yukarı baktığımda görmediğime güveniyorum.